Ümraniye Belediyesi tarafından Ümraniye'nin bazı mahallelerinde kentsel dönüşümle alakalı yaşanan problemleri, sorunları çözmek için iki bin on dokuz yılında kurulan Kentsel Dönüşüm Ofisi'nde konusunda uzman mimarlar ve mühendisler bilgilendirme toplantıları düzenliyor.
Ümraniye Belediyesi Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü olarak Ümraniye'nin tüm mahallelerinde kentsel dönüşüm çalışmaları yapmaya ve kentsel dönüşüm çalışmalarını, yani özel sektör tarafından da gerçekleştirecek kentsel dönüşüm çalışmalarını destekleme amacıyla bir yola çıktık. Bu yolda temel olarak baktığımızda Ümraniye'de öncelikle İstanbul genelinde düşündüğümüzde en fazla kentsel dönüşüm yapılan ilçelerden birisi Ümraniye. Bugüne kadar üç bin yüz yirmi iki noktada, üç bin yüz yirmi iki binada daha doğrusu kentsel dönüşüm çalışmaları tamamlanmış. Bununla beraber kamu projeleri, özellikle yeni başladığımız Hekimbaşı kentsel dönüşüm projesi gibi alanlarda da kentsel dönüşüm çalışmaları devam etmektedir. Ancak biz kentsel dönüşümde fark ettiğimiz, anladığımız konu şu oldu. Temel olarak kentsel dönüşümün hızlanması için yapmak kadar insanların uzlaşmasına destek olmak da önemli. Bu konuda da hem kentsel dönüşüm ofislerimiz hem de belediyedeki uzman arkadaşlarımız da vatandaşa her konuda, ama yani inşaat ve kentsel dönüşümle alakalı akıllarına gelebilecek her konuda destek vermeyi amaçladık. Bu amaçla da yaptığımız altı bin yüz binada yaklaşık doğrudan mülk sahiplerine kentsel dönüşüm danışmanlık ve destek hizmeti vermişiz. Bunların bir kısmı dönüştü, bir kısmı dönüşme aşamasında, uzlaşma aşamasında, bir kısmı özel sektörde çalışmaya karar verdi, devam ediyor. Belli kısımlarında yine kamu projeleri geliştiriliyor. Ama baktığımızda bu tip bir çalışmanın kentsel dönüşüme ciddi miktarda hız verdiğini biz de test etmiş olduk. Yani ilk çıktığımız yolda bu işi hızlandıracağını düşünerek başladık ve sonuçlarını da almak bizi açıkçası memnun etti. Kentsel dönüşüm ofislerimizde ya da belediyede kullandığımız ofislerde iki ayrı tip çalışma var diyebiliriz. Bunlar bireysel olarak insanların gelip soru sorabildiği ve arkadaşlarımızın bu sorulara birebir cevap verdiği ofislerimiz var. Bir de toplantı salonlarımız. Bu illa şey değil, kentsel dönüşüm ofislerindeki toplantı salonları da olabilir. Ee, belediyemizin bünyesindeki kültür merkezlerinde, nikah sarayı da dahil bu tip çalışmalar da yapıyoruz, toplantılar. Bunlar büyük çaplı toplantılardır. Ee, özellikle kendi ofislerimizde şunu da yapıyoruz mülk sahiplerine. Ee, İlla doğrudan bizden kentsel dönüşüm desteği almaktan ziyade şunu da tercih edebilir insanlar. Kendilerine uygun yerleri yoktur bir apartman toplantısı yapabilecek ya da site toplantısı yapabilecek. Bizim ofislerimizi kullanmalarına müsaade ediyoruz. İsterlerse o esnada yine aynı o toplantının esnasında teknik destek vermeye de çalışıyoruz.